Everybody fucking jump!
Merhaba arkadaşlar, Minecraft Gaming'lere hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Hunger Games oynayacağız. İkinci bölüm sanırsam. İkinci bölüm aynen. Arkadan sesler gelirse kusura bakmayın çünkü kardeşlerim olacak. Onu da söyleyeyim. Bir bok alamadım. Evet. Tabiri caizse bir bok alamadım. Yani şimdi aldım. Tabii ikinci chest'i açarsam alırım. Normalde alamamıştım değil mi yani arkadaşlar? Onun aldı. Korkuyorum. Çat çat. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hile var hile. Hop. Aa bak heke bak heke. Heke bak heke. Arkadaşlar heke gördünüz siz de. Bunun anasını sikeceğiz yani. İsmini yazıyor. İsmini gördünüz. Elmanator Gamer. Bunu genel çıktı. Şeye iptal edin. İptal edin demişim. Şey yapalım. Neyse bir oyun daha atalım. İnşallah açıktır bir oyun daha. Açık değilse açık değil arkadaşlar. Ben bir tane daha şu başka server'a gelelim. Minecraft bir Hypixel dolu. Oh anasını satayım. Skybase var mı? O da dolu. Ay ananın. LBS'ye gelelim. Acaba buna mı girdim ben ki ilk başta? Mikrofonu da alttan tutmuyorumdur inşallah. Arkadaşlar karne günü yaklaştı. Bir hafta bir müddet, 5 günlük yok 6 günlük bir müddet kaldı. 6 gün sonra karneler eline alınacak. Kimisi takdir, kimisi teşekkür, kimisi de düz geçecek. Ben takdirle geçeceğim. Takdir alacağım yani. Başka. Abone olun ki daha hızlı abone, like ve yorum atarsınız. Benim için en önemli like. Like atarsın daha çabuk bir video gelecek. 15 saatte daha çok video gelecek. Abi açılsanız açsanız. Şey geldi bir tane. Girdim arkadaşlar. S A yazalım hemen. Bakalım bakalım. S A yazdık.
Şimdi ben de mi hile açayım yani arkadaşlar. Adam hile açmış böyle lakır lakır öldürdü yani bildiğiniz. Ebemi bile haşladı. Şöyle koşalım hemen. Oh oh oh. Çok güzel şeyler yaptım. Arkadaşlar çok güzel başladık. Hemen şunu da gelelim. Bak şu yönde, şu yöne doğru bak inadına. Şu yöne doğru kaçalım biraz. Ortadan uzaklaşalım, ondan sonra ortaya gelip ben bir kılıç yapacağım. Şöyle adamı öldüreyim ben. Oris, Chris falan filan peşmekan. Çat çat çat, hadi öldüm, bay bay. Abi ben buraya ne girdim ki? Şimdi ortaya gideyim. Çünkü Iron kılıç yapacağım. İnşallah arkalanmam. Arkadaşlar kılıç yapmaya çalışacağım daha doğrusu. Ben bir yere bakmıştım. Çok tıklarsak oluyormuş. Olmuyor arkadaşlar. Neyse. Şu tarafa doğru gidelim. Adam gördüm. Arkadaşlar şu tarafa doğru gidelim hemen. Arka plan müziği koymayacağım. Çünkü sesim mikrofon kapattım. Bazen kapatıyorum, sesim fazla duyulmuyor. Onun için böyle oynayacağım. Ben bir tane adam gördüm, o adam nerede? Arka plandan ses de geliyorsa tekrar özür dilerim yani. Her evde olabilecek bir şey yani. Tamam. Anasını sattım adamı. Gel lan buraya. Hadi hadi abi, hadi hadi. Gel buraya taş kılıç. Tak, yanlı yere kaldım. <laughs> Oo, adam var. Oo, bitch.
Hemen şöyle abi alalım. Oh. O adam beni neden vurdu ya? Arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım arkadaşlar. Bir zil çaldı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an bir daha demin bir fail oldu arkadaşlar. Zil çaldı. Açmak zorunda kaldım. Ortaya doğru gitmeyi düşünüyorum ama ortayı bulabilsem. Aha, ortaya bulduğum chestler yenilenmişti. Ben orada yazı gördüm. Bakalım adamlar almış mı? Çok güzel almamışlar. Benim için burada bir şans oldu. Bunlar niye geliyor geri ya? Şu kılıcı da at. Ananın ağzı. Oha. Oha. İpne. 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 Al işte arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu yine fail oldu ama koymak zorundayım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, ne kadar çok like olursa o kadar çabuk video gelir. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi, iyi oyunlar.